Yapılan Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde iki yüz doksan sekiz sayılı, altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı ve iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı yasalar uyarınca seçim takviminin başlangıcından seçim sonuçlarının kesinleştirilmesine kadar tüm aşamalar siyasi parti temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşmektedir. Bu süreçte seçmen listelerinin kesinleştirilmesi işlemleri tüm aşamalarda siyasi partilerimizce S I P üzerinden paylaşılmıştır. Seçim sürecinde sandık kurullarımız kamu görevlisi bir başkan, kamu görevlisi bir üye ve yasal düzenleme uyarınca beş siyasi partili üye olmak üzere yedi kişiden oluşmaktadır. Oy verme gününde sandıktan çıkan oy pusulaları bu kurul huzurunda sayılmakta ve tüm kurul üyelerince ıslak imza ile imza altına alınmaktadır. Sandık sonuç tutanağının bir sureti ilgili siyasi parti temsilcilerine, Cumhurbaşkanı adayı temsilcilerine ve siyasi partilerin müşahitlerine verilmiştir. İlgili evrakların ilçe seçim kurullarına teslim süreci de aynı yasal düzenlemeler uyarınca siyasi parti temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşmiştir. İlgili mevzuatlar uyarınca sandık kurullarının yapmış olduğu işlemlere karşı ilçe ve il seçim kurullarına yapılacak olan itiraz ve şikayet süreleri de kanunda ve seçim takviminde belirtilmiştir. Bu kurullarda da yasa uyarınca siyasi partilerimizin temsilcileri yer almakta ve kurullarımız onların katılımıyla karar almaktadır. Bu kurulların vermiş olduğu kararlara karşı da Yüksek Seçim Kurulu'na tarafların itiraz hakkı bulunmakta olup Yüksek Seçim Kurulu'nda yasa uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan beş siyasi partinin temsilcisi de katılmaktadır. Yüksek Seçim Kurulu önde gelen bu itirazları yasanın öngördüğü süre içerisinde görüşüp sonuçlandıracaktır. Yüksek Seçim Kurulumuz tüm aşamalarda siyasi parti temsilcilerinin bulunduğu seçim sürecindeki tüm verileri an ve an S I P üzerinden siyasi partilerimizle paylaşmıştır. Sosyal medyada paylaşılan görsellerin Yüksek Seçim Kurulu ile bir ilgisi bulunmamaktadır. Sosyal medyada paylaşılan ve kamuoyunu yöneltmeye, yöne-, yanıltmaya yönelik asılsız iddialara itibar edilmemelidir.
Süreç şeffaf bir şekilde devam etmekte ve tüm süreçte siyasi partilerimizde yer almaktadır. Ayrıca yurt dışı seçmen listesine kayıtlı olan seçmenlerimiz yasal mevzuat uyarınca herhangi bir yurt dışı temsilciliğinde veya gümrüklerde oy kullanmaları yasal olarak mümkündür. Bu nedenle herhangi bir temsilciliğimizde kayıtlı gözüken seçmen sayısından fazla oy kullanılması yasal mevzuata uygundur. Yüksek Seçim Kurulumuz teknik altyapısı uygun olan ve seçime katılan tüm siyasi partilerle veri akışını gerçekleştirmiş olup kesin sonuçların açıklanmasından sonra da sonuçlar kurulumuzun internet sitesinde tüm kamuoyuyla paylaşılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Efendim peki kaç itiraz yapıldı, ona ilişkin bir rakam?
İtirazlar şey yapma. İl ilçe seçim kurullarına yapılır onlar. İlçe seçim kurulu.